Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl Başkanı Reis Reisoğlu, Suriye'de Alevi katliamı yaşanırken, AK Partili Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin Halep ve Şam ile kardeş şehir protokolü imzalamasına sert tepki gösterdi. Geçici yönetime bağlı güçler ile H T Ş milisleri tarafından Alevilere yönelik katliam ve soykırım devam ederken, AK Partili Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Mart ayı meclis toplantısında Halep ve Şam ile kardeş şehir protokolü imzalanması için Fatma Şahin'e yetki verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl Başkanı Reis Reisoğlu, daha önce de Emevi Camii'nin halılarını döşemekle gündeme gelen Fatma Şahin'in Suriye'de çocuk ve kadınların katledildiği Alevi soykırımı yaşanırken, Halep ve Şam ile kardeş şehir protokolü yapmasına sert tepki gösterdi. Reisoğlu, bugün Suriye'de Aleviler katlediliyor. Fatma Şahin ise katliama ses çıkarmak yerine Halep ve Şam ile kardeş şehir protokolü için yetki istiyor. Bu protokol orada yaşanan katliama ortak olmak demektir. Sizin hiç vicdanınız yok mu? Çocuklar, kadınlar, siviller acımasızca katlediliyor. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Hem bu katliama sessiz kalıyorsunuz hem de imzaladığınız protokolle bu katliama ortak oluyorsunuz. Bu millet bunları unutmaz. Günü geldiğinde size cevabını da verir diye tepki gösterdi.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.